Sayın seyirciler, yüz elli üç yıllık hayal gerçek oluyor. İstanbul'un iki yakasını, iki kıtayı daha doğru bir tabirle Pekin'le Londra'yı birbirine bağlayan Marmaray hizmete giriyor. Törene Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yanı sıra konuk devlet ve hükümet başkanları da katılacak. Dünyanın gözü İstanbul'a çevrildi. yirmi dört ekipleri de bu tarihi günde kritik noktalardan son durumu aktarmak için hazır. Pınar Hortoğlu törenin yapılacağı Üsküdar'da, İbrahim Koçoğlu ise Marmaray'ın Avrupa çıkış noktası olan Yenikapı'dan son durumu aktaracak. Günde bir milyon yolcunun taşınmasını sağlayacak olan Marmaray'a entegre edilen otobüsler de hazır. Mustafa Ayar da Kazlıçeşme'den notlarıyla karşımızda olacak. Ama önce tören alanına, yani Üsküdar'a, yani Pınar Hortoğlu'na dönelim. Evet Pınar, nedir son durum Üsküdar'da?
Evet Seda Selek, artık son hazırlıklar tamamlandı. Sabahın erken saatlerinden itibaren zaten tören alanına ilgi yoğundu. Ee, aramaların tamamlanmasıyla birlikte de vatandaşlar tören alanını doldurdu. Asrın projesi Marmaray bugün artık hizmete giriyor. İstanbullular Marmaraylarıyla buluşuyor. dokuz yıl süren bir çalışmaydı ve bu çalışma mutlu sonla son buldu. İki kıtayı denizin altından birleştiriyor Marmaray. Bir buçuk asırlık hayal. Siz de az önce söylediğiniz bir buçuk asırlık hayal. Cumhuriyet'in doksanıncı yılında bugün saat on beşte gerçekleştirilecek törenle hizmete açılacak. Artık sadece iki saat kaldı Marmaray'ın hizmete açılmasına. Dünyanın en büyük ve en önemli projelerinden biri olarak lanse ediliyor Marmaray. Dediğimiz gibi yüz elli üç yıllık e, hayal. Bugün yüksek katılımlı bir törenle hizmete girecek. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Japonya Başbakanı Shinzo Abe ve Romanya Başbakanı Victor Ponta da tören alanında olacak. Marmaray'ın hizmete alınış töreninde burada olacaklar. Yabancı konuk bakanlar da olacak burada. sekiz ülkeden dokuz bakanın katılımıyla gerçekleşecek tören. Marmaray İstanbul'un yoğun trafiğine konforlu bir adım olarak nitelendiriliyor. Zira yerin altmış iki metre derinliğinde, denizin altmış iki metre derinliğinde ki tüp geçitler tam kapasite çalıştığı takdirde yaklaşık iki sene sonra bir buçuk milyon kişiyi taşıyabilme kapasitesinde olacak. Bugün ise Marmaray'ın en önemli etabı denizin altından geçen tüp geçitler e, açılıyor.
Dediğimiz gibi tüm e, entegrasyon tamamlandıktan sonra iki bin on beş yılının sonlarına doğru iki kıtayı daha da yakınlaştıracak. İki kıtanın e, önemli semtlerinin arası dakikalarca, e, dakikalarla ifade edilebilecek mesafelere inecek. Örneğin Gebze Halkalı arası yüz beş dakika olacak. Bostancı Bakırköy arası otuz yedi dakika. Söğütlü Çeşme Yenikapı arası ise on iki dakikada kat edilebilecek. E, bugünkü törenden biraz bahsetmek istiyorum. Açılış konuşmaları yapılacak. Açılış konuşmalarının ardından Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve diğer protokol ve katılımcılar trenle denizin altından Avrupa yakasına geçecekler ve Yenikapı istasyonuna gidecekler. Yenikapı istasyonunda da bir organizasyon gerçekleştirilecek ve Marmaray artık dokuz yıllık çalışmaların sonunda seferlerine başlamış olacak. Marmaray dört yüz kırk adet araçla hizmet verecek ancak şu anda elli dört araç alındı. iki bin on dört yılında geri kalan araçların da tamamlanması planlanıyor. Hemen bundan bunu da aktaralım. Tören alanını biraz anlatmak istiyorum. Dediğim gibi sabahın erken saatlerinden itibaren ilgi yoğundu tören alanına. Saatler biri gösterdiğinde ise tören alanı şu anda hemen hemen dolmuş durumda vatandaşların ilgisiyle birlikte. Tabii yüksek katılımlı bir tören olduğu için geniş güvenlik önlemleri de alınıyor. Ee, hem tören alanına girişlerde ayrıntılı aramalar yapılıyor hem de çevre binaların e, tepelerinde keskin nişancıları görmek mümkün, herhangi bir olumsuzluğa mahal vermemek için. Dediğimiz gibi saat on beşte başlayacak burada tören. Konu, açılış konuşmalarının ardından ise protokolün Avrupa yakasına Yenikapı'ya geçmesiyle birlikte Marmaray seferlerine başlamış olacak Seda Selek.
Pınar Hortoğlu'na teşekkür ediyoruz. Ee, Üsküdar'dan son durumu paylaştı. Ee, törene, açılışa e, çok az bir zaman kala. Peki Marmaray İstanbul trafiğine ne katacak? Nasıl rahatlatacak? AK Parti bu sorunun yanıtını, e, özür diliyorum, bu sorunun yanıtını almak üzere şimdi Boğaz'ın öte yakasına Yenikapı'ya uzanıyoruz. İbrahim Koçoğlu'nun yanında bir de konuğu var. Sözü hemen İbrahim'e ve konuğuna bırakıyoruz. İbrahim.
Seda Selek, asrın projesi deyip heyecanlanıyoruz hakikaten de yüz elli üç yıllık bir rüya. Demir İpek Yolu dedik ama İstanbulluların en çok merak ettiği konu hakikaten de son zamanlarda özellikle artan trafik nasıl etkilenecek, rahat, nasıl rahatlayacak ya da rahatlayacak mı? İşte bu soru aslında herkesin kafasında. Bizi herhalde günlük hayatta en çok ilgilendiren kısım da bu. Bu sorunun cevabını trafik editörü Gürsel Yeğenoğlu verecek bize, canlı yayınımız konuğumuz. Hoş geldiniz önce yayınımıza diyelim. Şimdi bugün açılıyor.
yüz elli üç yıllık rüya hayata geçiyor. Ee, tamam, çok güzel. Ee, de İstanbul trafiğine na-, nasıl etki yapacak kısa vadede? Çünkü tam entegrasyon sağlanmadı. Uzun vadede tamamlanınca ne olacak? Nasıl etkilenecek İstanbul trafiği?
İki şey vurgulayalım. Önce Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Ve bunlar çok değerli projeler. Bu projede emeği geçen veya biz halka bu hizmeti veren kişilere de teşekkür etmemiz lazım. Gerçek anlamda milyar dolarlık projelerle İstanbul'un biraz daha rahatlaması çalışıyor. Ancak şunu hemen belirtmek lazım. E, halka bir hizmet götürürken halkın tansiyonunu da ölçmek lazım. Yani siz bir hizmeti çok iyi verirsiniz ama halkın bilinci nedir? Bunda nasıl kendini entegre edecektir? Ya da bu sistem tam entegre olduğu zaman asıl verimliliği artacaktır. Yani buraya Marmaray'ı karşıya geçirdiğimiz an, bu çok büyük bir proje. Bunun kısa sürede hemen bağlantı noktalarının yapılması lazım. Ama bunun için de halkı bilinçlendirmek lazım. Halkı artık otomobillerinizden çıkın. Bakın İstanbul bir dünya kenti. Yani çeşitli yakıştırmalar var, çok güzel. İşte en çok iskelesi bulunan dünyanın önde gelen kenti, içinden deniz geçeni vesaire. Madem burada yaşıyoruz, bir kere İstanbul'da bulunup İstanbul'da yaşamanın kültürünü çok iyi adapte etmemiz lazım vatandaşa. Bunu öğretmemiz lazım. Hala biz arabanın dışından, camından dışarıya bir şey atıyorsak bunun ne kadar ayıp olduğunu bilmemiz lazım. Bu yapılan güzel hizmetleri nasıl kullanabilmemiz lazım? Aslında nasıl önem vermemiz lazım? Bunları vurguladıktan sonra diğer bağlantılar var, diğer projeler var. Hayata geçtiğinde, yani iki yıl sonra bu Marmaray'ın gerçek gülen yüzünü göreceğiz. Şu an bir takım şehir efsaneleriyle ya da bir takım kişilerin art niyetli politik davranışlarıyla bazı spekülasyonlar yaratılıyor. Bunların dışında Marmaray'ı çok iyi etüt edip vatandaşa aktarmak lazım. Burayı kullandırmanın önemini vurgulamak lazım. Asıl asıl olan bu.
Yani, yani aslında şunun altını mı vurgu, çizmek gerekiyor? Ee, İstanbullular hepimiz e, tek kişi bile olsa çok basit bir işimiz için bile e, aracımıza binip gidiyoruz. E, ondan sonra da trafik var diye yakınıyoruz. Oysa gelişmiş ülkelerde toplu taşımacılık tabii ki daha gelişmiş ağ olarak ama insanlarda da bir bilinç var. E, çok basit bir işlem için kendi aracıyla çıkmıyor, e, toplu taşımayı kullanıyor. Önce İstanbulluların buna mı alışması gerekiyor?
Kesinlikle hem buna alıştırmamız lazım. Bir noktada İstanbul'da aşırı göçü durdurmak lazım. Nedir bu aşırı göç? Bir kere şehir merkezinde bulunan büyük ticari hacmi, yönetim binalarını İstanbul'un dışına taşıtmak lazım. Zaten Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım da, Başbakanımız Sayın Erdoğan da bunların üzerinde duruyorlar. Kanal İstanbul projesi işte bu şemsiyenin, bu yelpazenin bir bölümü. Bakınız, İstanbul çok büyük bir kent değil. Nüfus olarak evet, ama altı bin kilometre kare yüz ölçümüne sahip. Bugün sıralamaya baksanız Türkiye genelinde altmış dördüncü ile otomatikman düşüyor, tepe taklak oluyor. Yani böyle küçük bir alanda hep şunu ifade ediyorum. Karınca misali yaşıyoruz zaten. Tepelerden aşağılara, sahillere iniyoruz. Sahillerden yukarıya çıkıyoruz. Şimdi Marmaray bu yaraya bir nebze olsun büyük bir katkıda bulunacak. Ama üçüncü Boğaziçi Köprüsü'nün de açılımıyla Raylar birbirine geçtiği zaman bağlantı noktaları itibariyle baktığımızda, hatta diğer büyük bir proje Kanal İstanbul'un hayata geçirilmesiyle ne olacak? İş merkezlerini siz Etiler'den, Levent'ten, Taksim'den, Beyoğlu'ndan, Beşiktaş'tan, Kadıköy'den, Göztepe'den alacaksınız. Yavaş yavaş dışarıya doğru bu şemsiyeyi açtığınızda rahatlayacak. Ancak asıl tehlike, ne kadar rahatlarsanız sorunlar o kadar büyüyecektir. Bu yüzden de büyük şirketlerin genel merkezlerini ya da genel müdürlüklerin İstanbul'a yakın illerde daha hareketli hale getirilmesi lazım. Biraz dağılmamız lazım yani. Çok sıkıştırdık.
Biraz, biraz daha somuta gelirsek. Şimdi e, üçüncü köprü, e, üçüncü havaalanına bağlanacak. E, raylı bir sistem geçecek aynı zamanda ortasından. Bir de e, yine önümüzdeki dönemlerde e, ilk kazma vuruldu aslında. E, güney aks diyelim.
Evet.
E, güneyden bir motorlu geçit gene yapılacak denizin altından. Şimdi bütün bu sistemler, üç tane köprü, e, bir tüp geçit Marmaray, bir de motorlu geçit.
Evet, evet.
Bütün bunlar olduğu zaman İstanbul trafiği güney aksı, kuzey aksı, orta aks dediğimiz bölersek nasıl rahatlar?
İşte az önce de belirttim. Şimdi bu rahatlığın içerisinde bizim e, biraz deniz yoluna da önem vermemiz lazım. Şimdi Marmaray bu yükü alacak. E, deniz trafiği, Kanal İstanbul projesi de büyük tonajlı gemilerin oradan geçişini sağladığı andan itibaren rahatlamadan hemen biz kendi iskelelerimizi, o tarihi eski İstanbul'u anımsatacak. Zaten İstanbul'da çok fazla rahatlayamazsınız. Neden? Çünkü tarihi bir kent. Dokusuna zarar veriyoruz. Bir kere biz İstanbullu olarak ihanet ediyoruz İstanbul'a. Nasıl ihanet ediyoruz? Bu kadar egzozla, biz bu kadar içinde çile çekmeyle, kendi kendimize öfkelenmekle ne oluyor? O egzoz gazlarının o tarihi dokuya zarar verdiğinin bilincinde değiliz.
Öyleyse İstanbulluların hani kafasına bir korku da yaratılıyor basında, siz de şahit olmuşsunuzdur. Ee, Marmaray'ı kullanmam bilmem diyenler. Ee, öyleyse bu zaten Japonya gibi teknolojik anlamda çok ileride olan bir ülke, bir de depremle e, en iyi başa çıkan ülkelerden bir tanesi. Bu anlamda herhalde son teknolojik gelişmeleri kullanarak bu yapılmıştır kuşkusuz. İstanbullular o zaman rahatça toplu taşımayı ve Marmaray'ı ve diğer toplu taşıma araçlarını kullansınlar. Bu bilinç mi yükselmesi gerekiyor insanlarda?
Tabii ki işin politik bölümünde fazla yorum yapmayacağım. Bir şeyi en güzel kötülemenin yolu iftira atmaktır, yalan söylemektir, afaki konuşmaktır. Şimdi biz nasıl oluyor da bu kadar mühendisi, bu kadar teknik detayları göz ardı edip de oraya hemen bir çamur atmaya çalışıyoruz? Böyle bir şey mümkün değil. Benim buna yorum yapmam da haddim değil. Çünkü bu çok büyük asrın projelerinden biri. Haksızlık yaparız. Haklı da olsak haksızlık yaparız. Bilmiyoruz çünkü neyin ne olduğunu. Bu yüzden İstanbul'u rahatlatmak için bir kere İstanbulluyu rahatlatmak lazım. İstanbul'u diye bir kavram yok aslında. İstanbul bir göçebe kent. Bakınız on beş milyon diyoruz ama ticari hacme baktığımız zaman ortalama Türkiye'nin yüzde yirmisine yaklaştığı otomobil sayısı.
Çok fazla bir e, alanımız yok. Bugün biz İstanbul'da karınca usulü yaşamamış olsak yolda birbirimizi iterek yürürüz. Şimdi çarparak yürüyoruz, o zaman iterek yürüyeceğiz. Arabaları üst üste koyacaksınız. Üç katlı bir tampon tampona bir şey, şey alır. E, rezillik alır. Onun için biz böyle yaşarken İstanbul'u nasıl e, buna kültür olarak yaklaştırmamız gerekiyor? Bu eğitimleri vermek lazım. Bakın Marmaray'ı çok iyi reklamını yapmak lazım. Marmaray'ı çok iyi tanıtmak lazım. Bence Marmaray'ı tercih sebebi olarak düşünecek olursak bence bir lira doksan beş kuruş yerine bir liraya belli bir süre hizmet verdirip o güzelliği insanlara rahatlatmak lazım. Bayramlarda geçişlerini onun da ücretsiz yapmak lazım. Çünkü bir evet bir şey var, şehir efsanesi var, bir korku dağı yaratılıyor. Yani kimse kimseyi çocuk yerine de koymaz.
Peki e, o zaman şunu da söyleyeyim. Bugün açılacak olan ana bölüm aslında bu devam edecek. Entegre e, bir şekilde başka sistemlere bağlanacak. Bir tanesi de eskiden banliyö hattı olarak kullanılan Sirkeci Halkalı. E, Kazlıçeşme'den sonra nitekim raylar yenileniyor. Hem yük trenleri için hem de yolcu taşımacılığı için kullanılacak. Bir de bu aks tamamlanırsa e, ve arka taraftan da metro ile bağlanacak e, Halkalı'nın arka bölümünden. Şimdi böyle bir e, daire bir anlamda çizmiş olacak. Bu anlamda özellikle Avrupa yakasını baz alırsak e, yolcu sirkülasyonu, araç sirkülasyonu anlamında nasıl bir e, gelişme olur?
Hem ofansif hem defansif bakmak lazım olaya. Yani halkı bilinçlendirdik. Bu ticari araçlara, metrobüslere, metrolara yönlendirdik. Hem de bunların içerisinde biz bölü zaman ve dakika olarak kendimizi nasıl İstanbul'un şehir trafiğine aktarmalıyız? Bunu da çok iyi bilmemiz lazım. Herkes otomatikman yediden sonra hep yollara çıkıyor. Evet. Hep bunu söylüyoruz. Acaba o saatler itibariyle gerçekten bizim yolda olmamız gerekiyor mu? Daha sonra baktığımız zaman bu kadar sahilimiz varken bizim sahil trafiği bu kadar yoğun tıkanma aşamasına gelirken acaba sahil hatlarını da lastik tekerlekli metrobüslerle mi bezendirmek lazım? Hafta sonları buralara giriş çıkışlarını biraz daha mı kontrollü yapmak lazım? Çünkü e, hem tarihi dokuya zarar vermeyelim hem de bu toplum bilincini biz madem öyle yani bir şekilde hizmet vererek anlatamıyorsak demek ki bazı şekilde kuralları değiştirerek anlatmamız gerekiyorsa bunu yapalım. Bunun görsellerini yapalım. Bakın bugün Türk toplumunun en sevdiği şey dizi filmlerdir. Burada en güzel anlatacak yine dizi filmlerdeki birkaç cümledir. Dikkat edin, dizi filmlerdeki replikler halk arasında hep dolaşır. E, biz bir şeyi tanıtmamız için o zaman elimizde çok güçlü bir malzeme var. Buradan başlayalım. Okullara devam edelim. Halk arasında bunların eğitimini yapalım. Tiyatro kültür merkezlerinde yaşatalım. Önce İstanbul'da nasıl yaşanması gerektiğini öğrettikten sonra bu güzel hizmetlere adapte edelim. Sizinle konuştuk, dedi ki espri yaptık. Acaba tren orada dursa Ne olacak? Biri camdan atlayıp ne yazacak duvara? Ya takımının ismini yazacak ya sevgilisinin ismini yazacak. Yani bu kadar hayatı, e, bu olgunun oluşması lazım bir kere.
Siz karşıda oturuyorsunuz, o zaman size soralım. Çengelköy'de oturuyorsunuz. Diyelim ki Fatih'te bir işiniz var. Ee, aracınızla çıkmayacaksınız. O zaman herhalde siz de Marmaray'ı mı kullanacaksınız?
Siz beni davet ettiniz, ben gelin alın dedim. Ben hiç arabayla İstanbul'da çok dolaşmam. Bu kadar hizmet veriyor. Ben metrobüste, otobüste dolaşmayı çok seviyorum. Çünkü
Marmaray açılıyor ama bugün bundan sonra ne, nereye kullanacaksınız?
Marmaray'dan <laughs> konuşacağız tabii ve Marmaray'ı kullanacağım. Yani niye kullanmayayım?
Anladım. Bir de şöyle, şimdi bu güney aksı diyelim, e, kuzeye doğru işte farklı semtlere, ilçelere hem otobüs hatları zaten konuldu ama bir de metro bağlantıları yapılıyor, tramvaylar gidecek. Bu anlamda ara damarlar diyelim, burası ana damar olarak kabul edersek ara damarlar olacak. Bu belki hani sahil trafiği için değil ama aradaki sıkışıklıkları bu anlamda nasıl çözer?
İlk önce havaalanının kalkması lazım.
Üçüncü havaalanı yapılıyor.
Burasının kalkması lazım. Dördü yapacaksın. Zaten bakın İstanbul'a bir gelir getirisi var. Ekonomik rant olarak baktığımız zaman da İstanbul dünyanın şu anda gözünün diktiği bir şehir. Ama bu rantı düzgün kazanca çevirip halkınıza da eşit miktarda aynı güvenceyi verebilme noktasına getiriyorsanız biraz işte az önce dedim ya defansif olmak lazımsa şehri biraz geriye taşımak lazım yavaş yavaş. Yani sahildeki yerleşim birimlerini biraz daha geriye doğru çekmemiz lazım. İşte yine yapılıyor Başakşehirler, Ataşehirler vesaire. Yani sahil kesiminden yükü aldığımız zaman havaalanı dahil bu işin içerisine ne olacak? Ana arter dediğimiz E beş, D yüz karayollarında rahatlık oluşacak. Bu rahatlık oluşmasında tek önemli, önemli sebebi işte Marmaray'ın tam olarak iki bin on beş yılında hizmete geç-, geçtiği anda zaten üçüncü köprünün de bitme noktasına geldiği süreler içerisinde bağlantıları da düşünürsek bence biraz daha iyi niyetli olalım. iki bin on altı iki bin on yedi yılında istenilen seviyeye gelecektir. Ama işte bu süreyi de çok iyi kullanmamız lazım. Az önce belirttiğim gibi şehri yavaş yavaş geri çekip sahilleri rahatlatıp bu şirketleri, genel merkezleri biraz daha Kanal İstanbul projesiyle açmak lazım.
Bir de İstanbulluları herhalde e, toplu taşıma kültürüne alıştırmak lazım. Herhalde tek başına yolculuk etmemeleri gerektiğini anlatmak lazım her şeyden önce.
Keşke, yani bu e, çok önemli bir projeydi. Yani e, akılda kaldı sadece tek e, plaka çift plaka olayı. Keşke İstanbul'da bu uygulanabilse gerçekten ki rahatlasak biraz daha.
Çok teşekkür ederiz yanımıza katıldığınız için, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Seda Selek, e, asrın rüyası bugün hayata geçiyor. Nasıl etkileyecek İstanbul trafiğini, İstanbulluları, bunu konuştuk. Gürsel Yeğenoğlu, e, trafik editörü canlı yayın konuğumuzdu. Söz tekrar sizde.
Teşekkürler İbrahim. Avrupa yakasındaki canlı yayın noktalarımızdan biri de Kazlıçeşme. Sayın seyirciler, yirmi dört muhabir Mustafa Ayar karşımızda olacak. Mustafa, Marmaray'ın diğer hatlarla entegrasyonu hakkında bilgi verecek bizlere. Yeniden merhaba Mustafa, seni dinliyoruz.
Mustafa, duyuyor musun beni?
Projesi Marmaray'da artık sona gelindi. Büyük açılışa çok az süre kaldı. Durakların birindeyiz. Neredeyiz? Kazlıçeşme durağındayız. Burası Avrupa yakasındaki son durak. Üç tane durak var. Sirkeci, Yenikapı ve burası Kazlıçeşme durağı. Özellikle karşıdan Ayrılık Çeşme'den binenler Üsküdar'ı geçtikten sonra Boğaz'ın altına inecekler Marmaray'la ve buraya kadar gelecekler. Şimdilik burası söylediğimiz gibi Avrupa yakasındaki son durak olacak. Burada da hazırlıklar sona geldi. Tüm hazırlıklar yapıldı. Gördüğünüz gibi Marmaray'da yine burada bekliyor. Durakta bekliyor. Tabii burada en önemli konuysa entegrasyon. Özellikle yolcular buraya geldikten sonra mevcut hatlara hem metroya hem de metrobüse ulaşabilecekler. Nelerle ulaşacaklar? Burada onları İ E T T otobüsleri bekleyecek. İ E T T otobüslerine bindikten sonra buradan metroya ve metrobüse gidebilecekler. Yeni hatlar da konuldu. Peki hangi hatlar konuldu? İsterseniz hemen gösterelim. Alanın sol tarafında da bu otobüsler var. Tabii ki vatan
Evet, e, Sayın seyirciler, Mustafa ile bağlantımızda bir <clears throat> teknik sorun oldu. E, Kazlıçeşme e, bu diğer hatlarla entegrasyonu, Marmaray'ın diğer hatlarla entegrasyonu hakkında bilgi verecekti Mustafa ama belki ilerleyen dakikalarda yeniden dönme şansımız olur Mustafa Ayar'a.